Merhaba ustalarım. Gökhan ustamızın datasına bakacağız. Bu hangi dataydı bunun arkadaşımızın? Karaman 2 datası arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce bir TED olarak bakalım. Ciddi bir anomali söz konusu burada yine arkadaşlar. Güzel bir algılama yapmış. Bu dışarıdan bir etken olduğunu düşündüm. Çünkü gradyometreler arkadaşlar bu arada söyleyeyim, gerçi ustalarımız bilir ama yeni katılan arkadaşlar için bir not olarak dursun. Gradyometreler arkadaşlar bütün çevresinden etkilenebilir. Yani etrafında dışarıda metal objeler varsa, örneğin bir tel örgü vesaire, işte saç bir tabaka, işte özel hususlu mesela bahçelerde falan olur. Teneke, yani etraftaki bütün metal objelerden en az 3 metre ya da 4 metre uzak durmanız gerekiyor. Eğer bunların seviyeleri yüksekse, örneğin bir giriş kapısı vardır. Ne kadar yüksekse o kadar çok dataya yansıma yapar. Ayrıca arkadaşlar yani bu ciddi bir sıkıntı oluyor bazen. Datalara da çok ciddi yansıma yaptığı için hatalar yapma olasılığı çok yüksek. Yani yanlış analiz yapabiliriz arkadaşlar, bu anlamda söyleyeyim baştan. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar yine TED olarak demiştik ki arkadaşlar önce bir değerlere bakıyoruz. 3.2, 3.2, 3.2, 2.5. Yani düşükten yükseğe doğru giden bir eğrilti var. Yani burada şöyle bir eğim var aşağı doğru arkadaşlar. Yani bu onu gösterir. Burada da gelmiş ama buradan tekrar yükselmiş. Yani şöyle, şöyle eğimli bir yapı tavanı var burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine ben şeyde değinmiştim bu konuda. Arkadaşlar bu tarz anomaliler yakaladığınız zaman, yani ciddi bir anomali yakaladığınız zaman lütfen kaydırıp bir çekim daha alın ya da çekim alanınızı büyütün arkadaşlar. İpinizi falan. Çünkü arkadaşlar yani bu yani, kıymetli dostlarım, yani bu cihazda define veya işte altın zengin olacağım kafasıyla lütfen başlarda özellikle böyle bir heyecana kapılıp o şekilde bir şeye geçmeyin. Yani öyle o moddan çıkın. Yani kesinlikle o modla başlamayın işe. Çünkü hep hüsrana uğrarsınız. Çünkü sistemi tanımıyorsunuz. Önce bir sistemi tanıyın. Sistemi çözdükten sonra istediğiniz yerde ölçümler yapabilirsiniz. Bu cihazın bir anlamda hani 4D'ye entegre olduktan sonra yani cidden bir GPR sistemine dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Dedim ya, yani milyonluk sistemlerle biz kafa tuttuk. Yani ciddi söylüyorum. Yani evet, üstüne tabii ki GPR'leri hani varsa var, yoksa yoktur. GPR sistemlerinde böyledir ama detaylar önemlidir. Bir odanın üstünden geçersin, içindeki metalleri görmeyebilirsin ama sensör, gradyometre, sensör denk gelirse oda içerisindeki metalleri bunları görebiliyoruz. İleriki aşamalarda yapı çalışmalarımızda bunları detaylandıracağım zaten.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi burada bir algılama var. Bir de değerlere bakalım, derinliğine bakalım. Derinlikte hani dediğim gibi bir eğim varsa burada. Çünkü yüksekten düşüğe doğru bir şey var. Evet arkadaşlar. Ne demiş burada? 33, 285, 206. Buraya doğru bir eğim var. 33, 2, 33, 75, 400, 315, 300. Yani burada bir dikkat çeken bir algılama söz konusu. Tabii arkadaşımız nizami bir çekim yapmış mı? Bunlarla ilgili de bazı detaylar olacak. Bunu daha büyük bir çekim yapsa arkadaşımız, yani dışından 15 15, 17 17 tekli olacak arkadaşlar çekimleriniz. Tek rakam yani sonu tekli olacak. 19 19, 21 21. Yani bir anlamda gradyometreler kulağı çınlasın. Eski bir dostumuz vardı. Gradyometreler gelişmiş bir alan taramadır derdi. Hakikaten de öyle. Çünkü ben bu sistemle çubuklara falan inanmazdım. Gradyometre ile tanıştıktan sonra bu anlamda burada da bir bilgi birikiminden de faydalanalım arkadaşlar hep beraber. Gradyometreler gelişmiş bir alan taramadır. Gelişmiş bir çubuk sistemidir arkadaşlar. Mesela ben anomali yakaladıktan sonra şurada bir anomali gördüğüm zaman hemen çubukla buraya doğru gelirdim. Burada kapatır ve işte tepkimelerine göre anlardım ki burada bir olay var. Daha sonra yani inanmaya başladım. Bu bendeki inanç bu şekilde kırıldı. Anomali noktalarına dışarıdan yürüdüğüm zaman hemen burada bir çubukların bir tepkimesini <clears throat> yaşardım. Çok pardon. Yani buradan geldiğimde başka bir tepkime alırdım. Şuradan geldiğimde başka bir tepkime. Mutlaka yani manyetik alanlarda tepkime gösterdiğini biraz da elektronik şeyim var, tabanım var. Biraz da hani bu tepkilere şey olunca çubukların hayret dedim yani bu nasıl olur ya böyle böyle öyle öyle bu çubuklara inancım o anlamda başladı. Zaten arkadaşlar yani bu sistemi kullanıyorsanız çubuk mutlaka kullanmak gerekiyor. Yani bir kılavuz şart çünkü nereden hani belirli bir noktanız yoksa, işte sahayla ilgili bir eğitiminiz yoksa, saha bilginiz yoksa, işaret iyi kötü hani hakimsiniz biliyorum ama yani çubuk olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Hani bu işi tam teşekküllü çalışmak gerektiğini düşünürsek bütün ekipmanların yanında olması şarttır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu fikirlere, düşüncelere göre değişir. Evet arkadaşlar gene dediğim gibi burada bir yükselti ve aşağı doğru giden, tekrar burada yükselen bir şey var. Datanın yani dedim ya arkadaşlar yeraltı o kadar farklı bir alem ki arkadaşlar. Yani bunu daha güzel bir şekilde haritalandırabildik. Çünkü bu tarafa doğru devam eden ve bu tarafa doğru devam eden ve bu tarafa yukarı doğru devam eden hala bir anomali söz konusu. Yani bu büyük bir şey var ve ciddi bir yansıma var. Yani burası biraz daha hani bu siyah tonumuz biraz daha pozitif. Siyah koyu renkler biraz daha pozitif. Bu taraftan yansıyan belli ki bir şey var. Zaten kesmemiş arkadaşlar. Yani şunun gibi yeşil falan burada yok. Demek ki bu tarafa devam eden bir yapı söz konusu. Yani yapı demeyelim de bir algılama söz konusu var. Bunun işte net konuşmak için arkadaşımızdan rica ediyoruz. Eğer müsaitse Gökhan Bey bizde bununla ilgili yeni çekimler, büyük çekimler zaten ben söyledim kendisine. Kendisi MF'de kullanıyor. Bu anlamda MF'nin de çalışmalarını bekliyorum arkadaşlar. Yani aktif sistemlerin de sadece TET veya işte 4D üzerinden teknoloji ekibinin kendi 4D programı üzerinden onaylanmış datalar, yani neticesi alınmış datalar üzerinde çalışmalar yapıp bu işin böyle daha şeffaf bir hale getireceğiz arkadaşlar hep beraber. Çünkü arkadaşlar gerçekten bu sistemler ya iş yapıyor arkadaşlar. Şimdi ben detaylandırmayayım burada ama ya inanmadığım bir sistem olsaydı şimdiye kadar çok cihaz bak arkadaşlar, yani <clears throat> ekip arkadaşımızın iyi bir ekip şeyimiz var. Çevremiz var. Malası var adamın. Zond 12'si var. KS 750'si var adamın. Yani yapamıyorlar arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi koskoca makineyi 4 tekeri al dağlarda gez. Ya da o koca Zond 12'yi kur. 3 saat uğraş. Al çalışır içerisinde dolaş. Yani sıkıntılı ama gradyometre öyle değil. TM2 işte diğer sistemlerle al basit arkadaş, istediğin yere gidip çekim alıyorsun, pratik. Herhangi bir sıkıntı sırasında yani boru kardeşim al koltuğun altına devam etsin, yani bir sıkıntı yok. Bu anlamda ben o yüzden hep ilk tercihim odur ve sahaya çıkarken mutlaka gradyometre bir de yanımda götürürüm arkadaşlar. Şimdi TET olarak böyle arkadaşlar. Bir algılama gördük. Bu algılamayla alakalı şimdi değerlere de bakalım tekrar. Derinliklerle işte şey uyuşuyor mu diye. Aynen düşük bir algılama yapmış arkadaşlar ama 4.2 rengine göre arkadaşlar 4.2, 3.36 normalde bu dedik ya arkadaşlar renklerin ve değerlerin birbiriyle ciddi bir bağı var diye. Şimdi arkadaşlar normalde 4.2 işte 3 nokta falan yani 4.87 bunların renginin daha açık olması gerekiyordu. Sayısal verisine göre şuradaki şu tonlarda olması gerekir. Böyle biraz daha böyle sarımsıya karşı böyle biraz daha sarı olması gerekiyordu. Ama kırmızı olması önem arz eder TET'te. Demek ki burada ciddi bir şey var arkadaşlar. Manyetik var ama değer düşük. Değerin düşük olmasına bakmayın arkadaşlar. Renkler koyuysa burada dikkat etmemiz gereken ilk olay rengin. Yani bizim renk skalamız. Çünkü bu işlerde arkadaşlar dediğim gibi renkle değerlerin birbirine çok büyük bir entegrasyon olayı var. Şimdi bu renklerin ve değerlerin birbirine karşılaştırması mesela arkadaşlar hani derinliğe göre şeyler, değerler değişiyor dedik ya. Yani zaten biliyorsunuz. Şimdi 3, 2 metrede, 2,5 metrede 3 değerinde metal. 4.4,5 değerlerinde küp. Normalde bizim küpleri 15, 10, 15, 12'lerde falan görmemiz gerekiyor. Ama derinlik arttığı zaman bu düşer ama bu kadar da düşmez değil mi arkadaşlar? Ne vardı orada? Koyu bir renk olduğu için biz renkten dolayı şüphe çekerek yani bir bakalım dedik. Yani bakarak hiç ummadığımız bir şeyle karşılaşabiliyoruz yani arkadaşlar. Tabii böyle böyle bu işlerin kalıbı sağlam bir şeye oturması gerekiyor. Nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Yani bu sistemi öğrendikten sonra bir kalıplaştırmanız gerekiyor kendi şeyinizde.
Bilgi bankanızda arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar böyle bir üst ön bir analiz yaptık. Zaten bunu görürsek sahada hemen yani ipimiz küçükse aslında ipi bu şekilde katlayıp yan tarafını çekebilirsiniz. Yani aynı yerden zaten kalacak. İpse veya çadırsa bu şekilde kalır, çevirip çevirdiğiniz zaman hemen yan tarafını alırsınız. Ya da arkadaşlar benim gibi tek ip kullanır. Yani yardımcı ekipman arkadaşlarımız varsa istediğim ölçüde, istediğim büyüklükte 20'ye 20, 30'a 30, yani 300 metrekare, 200 metrekare, 150 metrekare sahayı komple çekebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar hemen burada bir VOXLER'de de üstten bir geçelim. Çünkü bu dataların eksik bir şey olduğu için çok da şey olmuyor arkadaşlar. Yani bakma şeyinde bulunmuyoruz ama dikkat çeken bir anomali olduğu için bakmak istedim. Hani bu anlamda biraz bilgi aktarmak istedim. Yarım çekimlere fal bakmak gibi olur. Cengiz Ustam'ın tabiri caizse. Şimdi arkadaşlar hemen buraya bir rank atalım. Başka bir filtreye gerek yok. Zaten süzgeçlere de hiç gerek yok. Kontur falan atmaya gerek yok. Yukarısı da hafif ıslak ve taşlımsı bir yer arkadaşlar. Yani üst biraz sanki ıslak gibi ama böyle bir karıştan sonra kayalık var. Ama nedense bu tarafta da yok. Yani burada bize bir şüphe arz eden bir durum söz konusu arkadaşlar. Hani şu olay yok. Bak şurası gevşek ama bir saniye hemen karşılaştıralım sonra ters olmasın. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Yani şurada bu turkuaz mavi gördüğümüz yer. Burada mavi görebilir, yeşil görebilirsiniz ama burası kayalık gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabii ne kadar nizami bir çekim almış, ölçümleri ne kadar sağlıklı onu bilemiyoruz ama ben gördüğüm renge göre ve gördüğüm değerlere göre yorum yapıyorum burada. Şurası kayalık, yüzeysel. Yani bir karıştan sonra yarı toprak, yarı kaya bir alan. Ustamız eğer onu şey yaparsa bizimle onaylasın. Üstü hafif kayalık arkadaşlar, zemin. Yani bir karıştan sonra üzerinde bir karış ya toprak var. Belli başlı yerlerde kendini göstermiş taşlar, kayalıklar. Bu anlamda arkadaşımız da bize dönüş yaparsa videodan sonra hani yorumlarımıza nazaran bu dediklerimizin sahadaki bilgilerle örtüşüyorsa bizim için önemli çünkü burada fal bakmamış oluyoruz bu sefer arkadaşlar. Yani demek ki birebir analiz yapmış. Analizimiz tutuyor anlamına gelir. Tabi burada ölçümler çok önemli arkadaşlar. Hemen VOXLER'de hemen bir bakalım arkadaşlar. Buraya bir kalıp atalım. Dediğim gibi aynen şeyde TET'te burada daha hani 4D'ye döndüğüm zaman hani arkadaşlar işte sizin şu püf noktayı bir arkadaşlar bir kafanıza oturtun. Dedim ya burada bir meyilli bir şey var diye arkadaşlar. Derinliklerine göre bunu söyledim. Çünkü burada hemen TET'ten anlaşılabiliyor arkadaşlar. Yani çünkü derinlikler birbirinden düşerek devam ediyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani birbirine aşağı doğru 33, 375, 333, 375, 4000. Dikkat ederseniz aşağıdan yukarı doğru geliyor. Yani aynı renk diye şey yapmayın arkadaşlar. Bu aşağıda, bunun biraz daha yukarısında, yani aşağıdan yukarı doğru çıkan bir yükselti var arkadaşlar burada. Siz aynı tabloda aynı renk gördünüz diye hani burada düz bir şey olduğunu düşünmeyin. Derinlik işte burada Allah razı olsun Hüseyin Demir'den. Ya bu bize büyük bir şey açıyor arkadaşlar. Yani yol açıyor. Dediğim gibi bu perdeleri kaldırmış oluyor bizim önümüzde. Şimdi arkadaşlar hemen VOXLER'de buna bir kalıp atıp bakalım şuraya. Hemen rank arkadaşlar kullanıyoruz. <clears throat> Hemen hızlı bir şekilde bakalım orada bir tavan dediğim gibi eğrilti çizecek mi? Yani böyle yarım kalmış bir tavan görecek miyiz arkadaşlar? Yani 14-15'lerde evet aynen dediğim gibi bir eğrilti var arkadaşlar. Şöyle bir ortaya alalım. Evet arkadaşlar, yani devam eden bir şey var arkadaşlar. Dedim ya kesitte kalmış. Bunun eğriltiyi gördünüz mü arkadaşlar? <clears throat> Yani sayısal değerler zaten bize bunu gösteriyor. Bir de şunu dedik ki arkadaşlar, hani sayısal değerlerin düşük ama 3.4, hani bizim şura şu kısım dedik ya arkadaşlar pişmiş toprak. Şura yani biliyorsunuz küp toprakların içerisinde yüzlerce mineral vardır ve demir tozu da vardır, mutlaka olur o kırmızı toprakta. En yoğun mineral içeren toprak küp toprağıdır arkadaşlar. Yani pişmiş toprağın içerisinde yoğun en çok elementler pişmiş toprağın içerisinde olur. O yüzden aşırı ısıra maruz kaldığı zaman, yani fırınlandığı zaman küp metal gibi gözükebiliyor bazen. Metal gibi görebiliyoruz analizlerde. Dediğim gibi arkadaşlar burada bir <clears throat> eğrilti var. Ama dedim ya arkadaşlar renk önemli diye. Şimdi renkleri karşılaştıralım arkadaşlar. Dedim ya burada bahsettim ya arkadaşlar az önce. Değer düşük. Değerler düşük. Örneğin 3.2 vermiş, 4.20 vermiş ama normalde küp kızartılığı var. Yani kırmızı biraz siyah çalmış. Demek ki burada güçlü bir şey var ya da güçlü bir taş, mineral cevher var ama bu kadar büyük mineral de olmaz yani arkadaşlar. Dikkat çeken ikinci hususlardan biri de bu. Zaten 3'te de yapsak herhalde bunu görürüz değil mi? Hafif eğriltiyi. Aynen burada da görebiliyoruz. Yani VOXLER'le entegre ettiğimiz zaman aynı olay arkadaşlar. Çok da öyle kafa karıştıracak bir olay yok. Hani anlatamadılar ki arkadaşlar. Çünkü gelen kendi şeyine göre bir şey yaptı. Bir de kalıplaşmış, klişeleşmiş bir işte eskiden işte VOXLER Allah razı olsun entegre etti Ahmet Doğan Bey. Allah gani gani rahmet eylesin. Ama onun üzerinde geliştirmeler yapmadı, çalışmalar yapmadı. Sağ olsun tabii o dönemlerde biraz da biz şeydik, biraz gençtik, koşturuyorduk. Bizim üzerimizden işte ne yaptıksa onlarla paylaşıyorduk. Onlar da sürekli sayısal veriyle, yani VOXLER'deki <clears throat> sayısal, yani kendi verilerini 3.2 mi almış? Örneğin bununla oynuyordu Hüseyin Ahmet Doğan. Yani bu rakamı 3.5 yapıyordu. Böyle bir şey yok dedim abi. Zaten Hüseyin Demir Bey bunu sabitlemiş. Bunun tekrar şeyi yok ki. Niye oynuyorsun diye. Bu hani yeni sistem yapacağım. En son ne diyordu hatırlamıyorum. Yeni bir şeyim var.
Belki ustalarım bilir şimdi yayını izlerken arkadaşlar diyecekler. Sır sistemi mi dedi bir şeyler diye hatırlıyorum. Geçmiş gün 2-3 yıl oldu. Yani bunlarla oynuyordu arkadaşımız. Buradaki anomaliye güç veriyordu. Buradaki anomali değişiyordu. Yani bunun sabitlenmiş bir değeri var. Dinleme şeyi var. Yani bunun bu sistem osiloskoplarla Hüseyin Bey daha iyi bilir. Yani elektronikçiler bilir. Yani bu skala değerleri var. Bu skala değerlerini öyle kafasına göre herkes yazamaz ki. Bunun bir manyetik dinlemesi, bir osiloskopla bunların bir ölçümü var. Ondan sonra entegre ediliyor. Yani iki sensör arasındaki dinlemeler. Ama Ahmet Doğan Bey bunu oynardı. Onun için çözemedi. Biz de tabii bunu zamanla çalıştık arkadaşlar. Neyse ben konuya döneyim. Dedim ya küp diye arkadaşlar. Burada değer düşük ama renk küp rengi arkadaşlar. Yani şurada. Bu işte önem arz eder. Hemen bunu ben biraz yaklaştırayım. Çok uzak duruyor. Hemen arkadaşlar bir saniye. Renkler daha anlaşılsın diye arkadaşlar 2 dakika buna bir ayar çekeyim. Şunu bir kapatalım. Yani buraya kadar anladık değil mi arkadaşlar? Dediğim gibi bir kalıp, bir çatı gibi bu ciddi bir olay. Yani doğal olsa biz bunu göremeyiz arkadaşlar. Doğal belki de hani çekim küçük diye biz sadece örneğin odanın %25'ini görmüşüz. Misal bir oda varsa %25'ini görmüşüz. Çünkü çekimin tamamının şeyi dışarıda. Biz yine ona nazaran yorum yapabiliyoruz. Yani burada bir şeyler var. Bir şeyler var. Neyse artık Gökhan Bey bize yeni çekimler atarsa daha detaylı ve daha anlaşılır bir görüntü çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili hemen bu şeyle sayısal değerler ve renk skalamızla ilgili ciddi çözümler yapıldı. Hemen ben bunu yanaştırayım biraz. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz şu küpleri de büyütelim biraz. Çok küçük olmuş. Niye küçülmüş ki bunlar? Arkadaşlar renkleri görüyor musunuz? Yani böyle yaklaştırın, yakınsa zaten anlıyorsunuz arkadaşlar durumu. Ya küp rengi arkadaşlar, daha var mı ötesi? Şimdi yani küp rengine yakın şu aralıkta oynuyor. Yani değerine göre ben taş derdim ama renk de diyor ki ben burada pişmiş bir toprağım ya da işte sıvayım, işte horizon sıvayım ya da işte pişmiş bir topraktan yapılmış sert bir mineralli bir katmanım diyor. Hani dağınık olsaydı geçenki videomuzdaki anlattığım gibi dağınık da değil dikkat ederseniz. Yani birbirine yakın renkler ve dediğim gibi birbirine yakın renkler ve değerler. Hemen değer skalasını da açalım arkadaşlar.
4, 4.2, 2.2, 2.2 birbirine yakın değerler, 3.3, işte bunları göremiyorsunuz gerçi ama ben görüyorum. Videodan baktım da. Yani arkadaşlar böyle bir durum var. Daha fazla şey yapmak istemiyorum. Detayları daha çok şeyde ciddi şey yapacağız arkadaşlar. YouTube'dan ciddi yayınlar yapacağız. Hem de sonuçlanmış dataların birebir yurt dışındaki arkadaşlarımızın çıkan objelerle ilgili ve objelerin bir şey içerisindeki yapı içerisindeki şeyler, objelerin hemen ben size bir data açayım mı? Neyse onu daha sonra açarız arkadaşlar. Ben bunu hemen ustamızın Karaman 2 datasının altına yayınlıyorum arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Yine de varsa sorularınız yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın.